Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir testnet videosuyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Umee platformunun testnet aşamasına katılacağız. Testnet işlemlerini sizlerle beraber yapacağız dostlar. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim ve platformumuza dönelim arkadaşlar. Umee platformu daha önce de bir testnet yapmıştı ve ödül dağıtımı olmuştu arkadaşlar. Ödüllü bir testnetti. O testnete katılan arkadaşlar da dört yüz beş yüz dolar civarında para kazandılar. Ben de kazananlardan biriydim arkadaşlar. üç cüzdan üzerinden katılım sağlamıştım ve üç cüzdanımdan da testnet ödülü almıştım. Şimdi yeni testnet platformumuzda işlemlerimizi yapacağız arkadaşlar. Fakat öncelikle birkaç hususa değinmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bizim videoda yaptığımız işlemleri sizler bir kere değil, size tavsiyem minimum bir hafta on gün boyunca her gün burada videoda yaptığımız testnet işlemlerini yapmanız arkadaşlar. Çünkü platform bu işlemleri bir kere yapana ödül dağıtmayacaktır arkadaşlar. İşlemleri bir hafta on gün boyunca tekrar yapan arkadaşlara ödül dağıtılacaktır. Bunun uyarısını size baştan yapayım arkadaşlar. Bir kere yaparsanız büyük ihtimalle ödül alamazsınız. Şimdi öncelikle bizim testnet aşamasına katılım sağlayabilmemiz için ihtiyacımız olan iki adet cüzdanımız olacak. Bunlardan birincisi tabii ki MetaMask cüzdanımız. İkincisi Keplr Wallet cüzdanımız. Cosmos ekosisteminde kullandığımız Keplr cüzdanımız olacak. Bu iki cüzdanı öncelikle temin etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben size cüzdan kurulumlarını bu videoda anlatmayacağım. Kanalımızda daha önceki videolarda Keplr cüzdanı kurduğumuz videolarımız da var. MetaMask kurulumunu anlattığımız videomuz da mevcut arkadaşlar. Bu iki cüzdanı temin ettikten sonra bakın bizim platform üzerinde kullanacağımız dört farklı kripto para birimi olacak arkadaşlar. Bunlar Atom, Osmo, Umee ve Juno tokenleri olacak. Ayrıca Ethereum tarafında da işlem yapacağımız için test Ethereum tokenlerine ihtiyacımız olacak MetaMask cüzdanımızda. Şimdi öncelikle cüzdan yapılandırmalarımızı yapmamız gerekecek. Fakat öncelikle platforma gelerek sol alt köşedeki Wallets kısmına geleceksiniz. Gördüğünüz gibi şu anda bizim cüzdanlarımız henüz bağlı değil arkadaşlar. Öncelikle buradan Connect butonlarına basarak cüzdanlarınızı platforma bağlayacaksınız. Ben daha önce tanıttığım için Connect'e bastığım an benim cüzdanım otomatik olarak bağlanacak arkadaşlar. MetaMask'ta testnet Goerli ağında olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın Goerli test ağındayım ben. İşlemlerimizi Goerli test ağı üzerinden yapacağız arkadaşlar. Sizler bu şekilde cüzdanlarınızı connect ettikten sonra arkadaşlar Keplr cüzdanınızı açıp Kontrol ettiğiniz zaman bakın burada A seçtiğimiz yere geliyorsunuz. En aşağı geldiğiniz zaman bakın burada Atom, Umemania, Umee Umemania, Osmo, Umemania ve Juno Umemania ağları otomatik olarak sizlerin de Keplr cüzdanına bu şekilde eklenmiş olacaktır dostlar. Fakat öncelikle Ethereum tarafında MetaMask cüzdanımızı açtığımız zaman gördüğünüz gibi benim şu anda burada test Ethereum tokenlerim mevcut. Fakat sizde test Ethereum tokeni olmayacağını düşünerek arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına size bir musluk sitesi bırakıyorum. Bu siteye gelerek cüzdan adresinizi MetaMask'tan kopyaladınız. Cüzdan adresinizi buraya yapıştıracaksınız. Buraya yapıştırıyorsunuz. Robot doğrulamasını geçiyorsunuz arkadaşlar. Send me Ethereum butonuna bastığınız zaman arkadaşlar sizlere sıfır nokta bir adet test Ethereum tokeni gönderilecektir. Gördüğünüz gibi sıfır nokta bir adet Ethereum'umuz da geldi arkadaşlar. Bu şekilde test Ethereum tokeninizi talep edeceksiniz. Daha sonra platformda kullanacağımız bu dört kripto para birimini talep etmek için umee Discord sayfasına gideceğiz. Videonun açıklamalar kısmına Discord sayfasının linkini bırakacağım arkadaşlar. Sizler öncelikle Discord sayfasına girdiğiniz zaman verify olacaksınız arkadaşlar. Sizler de burada yalnızca verify kısmı açık olacaktır. Öncelikle verify kısmından emojiye tıklayarak verify olacaksınız ve buradaki diğer kanallarda size açılacak arkadaşlar. Daha sonra burada buradaki menüden Umemania Testnet kısmını bulacaksınız. Bakın ben de burada Join Her ve Umemania Faucet kısmı açık arkadaşlar. Sizde şu kısım açık olmayacaktır. Öncelikle yalnızca buradaki Join Her kısmı açık olacaktır. Buraya geleceksiniz. Ve bakın şuradaki şu emojiye ve şu emojiye arkadaşlar bir kere tıklayacaksınız. Şu iki emojiye tıkladıktan sonra arkadaşlar sizlerde de buradaki Umemania Faucet kısmı açılacaktır. Bunun açılması biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Ben de buradaki emojilere tıkladıktan yarım saat sonra açıldı burası. O yüzden bekleyin arkadaşlar sabırla. Buradaki kısım açıldıktan sonra burada ne yapacağız arkadaşlar? Buradan test tokenlerimizi talep edeceğiz. Hemen Keplr cüzdanımıza gidiyoruz. Öncelikle buradan Atom Umemania kısmına geleceksiniz ve buradan Cosmos adresinizi kopyalayacaksınız. Daha sonra buraya buradaki insanların da bakın yazdığı gibi request, şu şekilde request yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorsunuz ve cüzdan adresinizi de buraya yapıştırıp gönderiyorsunuz arkadaşlar buraya. Size yüz adet test tokeni gönderilecektir. Aynı işlemi diğerleri için de yapacaksınız. Keplr cüzdanınıza geleceksiniz. Buradan bu sefer umee kısmına geleceksiniz. Buradan umee adresinizi kopyalayacaksınız. Aynı şekilde bu sayfaya gelerek arkadaşlar ünlem request yazdıktan sonra bir boşluk bırakarak bu sefer de umee adresinizi bu şekilde yapıştırıp göndereceksiniz ve test umee tokenlerinizi de alacaksınız arkadaşlar. Aynı işlemi diğerleri için de yapacaksınız. Bakın buradaki Osmo ve Juno için de buraya bu şekilde adresinizi yapıştırarak arkadaşlar test tokenlerinizi talep edeceksiniz. Daha sonra artık platform üzerinden işlemlerimizi yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar.
Şunun uyarısını da yapayım dostlar size. Kullanmış olduğunuz cüzdanların yeni bir cüzdan olması gerekiyor arkadaşlar. Sizler daha önce umee testnetine katılmışsanız, bir önceki testnet aşamasına katılmışsanız orada kullandığınız cüzdan adresi değil, yeni açmış olduğunuz bir cüzdan adresiyle katılım sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi işlemlerimize başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen buradan market kısmına geliyoruz. Öncelikle buradan Cosmos'u seçiyoruz. İşlemlerimizi Cosmos üzerinden yapacağız arkadaşlar. Hemen Atom'a geldim. Transfer kısmına geldim. Bakiyem yüz atom olarak görünüyor arkadaşlar. Hemen ben bunun tamamını şu şekilde transfer diyorum. İşlemi onayladık. Transfer işlemimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi Osmo'ya geliyorum. Hemen transfer kısmına geldim. yüz adet Osmo test tokenim mevcut. Hemen tamamını seçerek transfer diyorum. Cüzdanımızdan platforma yatırıyoruz arkadaşlar şu anda. Hemen Uzme'ye gel Ume'ye geliyorum. Tamamını seçiyorum. Transfer dedim. Cüzdanımdan onayımı verdim. Bu transferimi de gerçekleştirdim. Hemen Juno'yu da yapalım. Transfer dedik. Maksimum'u seçtim. Transfer butonuna bastım. Keplr cüzdanımdan onaylıyorum. Evet, umee transferini yapamadım dostlar. Çünkü sebebi de bakın burada benim zaten U M E'lerim şu anda zaten umee ağında arkadaşlar. Burada bizlere Ethereum'a gönderim kısmı var. O yüzden bu kısımda hata alıyoruz. Şu an bizim zaten U M E'lerimiz umee tarafında olduğu için sizler yalnızca Atom, Osmo ve Juno tarafında, tarafındaki transferleri U M E'ye yapacaksınız. Daha sonra supply kısmına geleceğiz arkadaşlar. Buradan elimizdeki tokenleri bu kısma yatıracağız. Hemen Atom'a geliyoruz. Cüzdanımızda doksan dokuz nokta doksan altı yüz adet atomumuz var arkadaşlar. Bunun şöyle hepsini yapmayalım. Örneğin doksan adedini arkadaşlar buraya supply edeceğim. Supply butonuna basıyorum. İşlemi onayladım. Hemen Osmo'ya geleceğim. Osmo'ya tıkladım. Şuradan maksimuma bastım. Miktarı azaltacağım. Bunda da yine doksan adet supply diyerek onaylıyorum. Bunu da yaptık arkadaşlar. Hemen şu kısma geçsin. Şimdi Juno'yu yapacağım. Juno'ya tıkladım. Maksimuma bastım. Buradan şunu da doksan bir adet yapayım arkadaşlar. doksan bir adet yatırmak istiyorum. Sizler daha farklı miktarlarla da yapabilirsiniz dostlar. U M E'yi yapacağım. Buradan maksimuma bastım. U M E'yi de seksen beş adet yapmak istiyorum. Supply diyorum. Şu anda elimizdeki tokenleri buraya yatırıyoruz arkadaşlar. Hepsini buraya yatırdıktan sonra yapmamız gereken diğer adım arkadaşlar. Bakın yanlarında collateral kısımları var. Bizlerde şu an burası aktif değil. Bunları aktifleştireceğiz. Yatırmış olduğumuz kripto paraları teminat olarak göstereceğiz platforma. Hemen Atom'u aktifleştiriyorum.
Ve yatırmış olduğum Atom tokenlerini platforma teminat olarak gösteriyorum. Hemen Osmo'yu da aynı şekilde aktifleştireceğim. Umee'yi de aktifleştirelim. Ve son olarak Osmo'yu aktifleştireceğiz. Osmo zaten şu an aktif görünüyor. Şöyle bir bekleyelim. Evet, Juno'yu aktifleştirmedik. Juno'yu da aktifleştirelim. Bu şekilde dördünü de aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Hemen Juno aktifleşsin. Diğer işlemimize geçeceğiz. Evet, dördünü de aktifleştirdik. Şimdi Borrow kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Buradan borç alımı yapacağız. Bakın supply kısmında yatırmış olduğumuz, yaptım, yapmış olduğumuz stake'ler, yatırımlar arkadaşlar. Daha sonrasında yatırmış olduğumuz tokenleri teminat olarak gösterdik. Ve bunları teminat olarak gösterdiğimiz için bizler artık borrow kısmından, platformdan borç alımı yapabiliyoruz. Hemen Juno'ya geleceğim. Bir miktar borç alımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle yüzde yirmi beş civarına getirdikten sonra şöyle on beş adet mesela ben Juno borç almak istiyorum. Borrow butonuna bastım. Cüzdanımdan onayladım. Juno borcu aldık. Şimdi Atom'a geleceğim. Atom borcu alacağım. Hemen şöyle yüzde yirmi beş civarına getirdim. Bundan da on altı adet borç almak istiyorum. Borrow butonuna bastım. Cüzdanımdan onayladım. Osmo'ya geleceğim. Osmo borcu almak istiyorum. yüzde yirmi beşe getirdim. Osmo'dan da kırk adet borç almak istiyorum. Borrow butonuna bastım. Şu anda borç alımları yapıyoruz arkadaşlar. Hemen son olarak umee için de bir borç alımı yapalım. U M E'den de beş bin adet borç almak istiyorum. Borrow butonuna bastım. Az önceki işlemimiz onaylanmadı arkadaşlar. Onu tekrar yapacağız. Bu hatayı vermesinin sebebi arkadaşlar gaz ayarını yapmamız gerekiyor. Bakın hemen atom borç almaya geldim. Tekrar bakın sizlerde de bu hatayı verirse yapmanız gereken işlem şu olacak arkadaşlar. Borrow butonuna bastıktan sonra sizi Keplr cüzdanınıza yönlendiriyor. Bakın burada set gas kısmı var. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada iki yüz bin yazıyor. Gördüğünüz gibi gaz. Sizler bunu üç veya dört yapabilirsiniz. üç yapıyorum. Approve diyorum. Bakalım şimdi işlemimiz onaylanacak mı? Gördüğünüz gibi işlemimiz bu sefer onaylandı arkadaşlar. Borç alımımız buraya yansıdı. Hemen Osmo'ya geliyorum. otuz adet Osmo borç almak istiyorum. Pardon, şuradan yüzde yirmi beşi seçelim. otuz adet Osmo borç almak istiyorum. Borrow butonuna bastım. Keplr cüzdanımıza yönlendirdi. Hemen set gas kısmına geldim ve burayı üç yaptım arkadaşlar. Approve butonuna bastım, onayladım. İşlemimiz onaylansın. Son olarak umee borcu alacağız.
Şimdi U M E'ye geliyoruz. Şöyle yüzde yirmi beşi seçtim arkadaşlar. üç bin adet borç alımı yapmak istiyorum. Hemen buraya üç bin yazdım. Borrow butonuna basıyorum. Buradan set gas diyorum. Burayı üç yüz bin yaptıktan sonra approve diyorum, onaylıyorum ve bu borç alımı işlemini de tamamladık arkadaşlar. Hemen işlemimiz onaylansın. Evet, bu da onaylandı. Şimdi şöyle bir dashboard kısmına gidelim. Şuradan bir kontrol edelim arkadaşlar. Bakın yapmış olduğumuz yatırımlar burada görünüyor. Almış olduğumuz borçlar da yine burada görünüyor arkadaşlar. Şimdi borrow kısmına gelelim. Bakın burada almış olduğumuz borçlar görünüyor. Hemen Atom'a geldim. Repay kısmına geldim arkadaşlar. Şöyle yüzde yirmi beşini üç adedini geri ödeyelim arkadaşlar. Repay butonuna basıyorum. Hemen buradan set gas kısmını aynı şekilde üç yüz bin yaptık. İşlemlerde hata almak istemiyorsanız bunu bu şekilde gaz ayarınızı sürekli yapın arkadaşlar. Evet, şimdi Juno için de bir repay işlemi yapalım. Hemen şöyle üç yetmiş beşmiş. Bunu dört yapacağım arkadaşlar. dört adet Juno'yu geri ödemek istiyorum. Repay butonuna bastım. Set gas kısmını üç yüz bin yaptım. Approve diyerek onayladım. Şimdi Osmo için yapacağım. Repay kısmına geliyorum. yedi adet Osmo'yu ben geri ödemek istiyorum. Hemen şuraya yedi yazdım. Repay dedim. Set gas kısmını üç yüz bin yapıyorum. Approve diyerek onaylıyorum. Bu işlemimiz de onaylandı. Hemen U M E'yi yapacağız. Son olarak Repay kısmına geldim. Örneğin U M E'den de beş yüz adet geri ödeme yapmak istiyorum. Repay diyerek onayladım. Hemen set gas kısmını üç yüz bin yapıyorum. Approve diyerek onaylıyorum. Evet, Repay kısmını da kullanmış olduk arkadaşlar. Bizim Cosmos tarafında yapacağımız işlemler bundan ibaret. Şimdi Ethereum tarafını da sizlerle kullanmaya çalışacağız. Birçok arkadaşımız Cosmos tarafını kullanmış. Sadece işlemlerini Cosmos tarafında yapmış. Şimdi biz sizlerle Ethereum tarafını da kullanmaya çalışacağız. Şimdi buradan sağ üst kısımdan arkadaşlar Ethereum'u seçeceğim ben. Buradan Atom ve U M E transferi yapılabiliyor arkadaşlar. Şu anda yalnızca Ethereum tarafına. Hemen şuradan Atom'a geldim arkadaşlar. Cüzdanımda yirmi bir adet Atom'um varmış. Ben şimdi bunu U M E tarafından Ethereum tarafına göndereceğim arkadaşlar. Örneğin şöyle beş adet Atom'u ben Ethereum tarafına göndermek istiyorum. Transfer butonuna bastım. Keplr cüzdanıma yönlendirdi beni. Set gas kısmına geliyorum. Buradaki gasımı üç yüz bin yapıyorum. Approve diyerek onaylıyorum. Şimdi işlemimiz onaylanacak mı? Bekleyelim.
Evet, işlemimiz şu anda beklemede arkadaşlar. İşleme alındı. Birazdan transferimiz gerçekleşecektir. Bizler hemen umee için yapalım bu işlemi. Transfer kısmına basıyorum. Cüzdanımda iki bin beş yüz on dört adet U M E'm varmış. Bakın bunu umee tarafından Ethereum tarafına aktarmak istiyorum şu anda ben. Hemen şöyle örneğin beş yüz adet U M E'yi de beş yüz adet U M E'yi ben Ethereum tarafına göndermek istiyorum. Transfer butonuna bastım. Keplr cüzdanımıza yönlendirdi. Hemen buradan set gas kısmından ayarımızı üç yüz bin yaptık. Approve butonuna bastık. Evet, bunu da gönderdik arkadaşlar. Ethereum tarafına Atom ve umee transferi yaptık arkadaşlar bizler şu anda. Arkadaşlar yaklaşık yarım saat civarında bekledim. Fakat benim bakın buradaki Atom tokenlerim umee tarafından çıktı. Fakat Ethereum tarafına aktarılmadı arkadaşlar henüz. Bakın burada umee de göndermiştim. Transfer kısmına gelince U M E'lerim buradaki umee tarafından çıktı ve Ethereum tarafına göndermiş olduğum beş yüz adet umee gelmiş. Ben şimdi bunu bu şekilde arkadaşlar tamamını seçerek umee tarafına geri aktaracağım. Transfer butonuna bastım. Bakın şu anda beni Keplr cüzdanıma değil MetaMask cüzdanıma yönlendirdi arkadaşlar. Çünkü bizler artık Ethereum tarafından umee tarafına bir transfer işlemi yapacağız. Bu yüzden işlemimizi MetaMask üzerinden onaylamamız gerekecek. Confirm butonuna basıyorum. İşlemi onaylıyorum arkadaşlar. Tekrar MetaMask cüzdanıma yönlendirdi beni. Tekrar işlemi onay veriyorum. Evet, transfer işlemimizi yaptık arkadaşlar. U M E'lerimizi bu sefer Ethereum tarafından, bakın buradan Ethereum tarafından umee tarafına gönderdik. Birazdan buradaki beş yüz U M E'miz buradan eksilecektir ve umee tarafına geçecektir dostlar. Sizler atomu, atom için yapmış olduğunuz transfer işlemi arkadaşlar, bakın benim umee tarafına gelmedi. Fakat sizin buraya şey Ethereum tarafına atom tokenleriniz yansırsa arkadaşlar sizin yapmanız gereken bir işlem olacak. O da ne olacak arkadaşlar? Buradaki Ethereum kısmı seçiliyken, bakın burada Ethereum kısmı seçiliyken supply kısmına geleceksiniz ve burada atom yatırması Ethereum içinde var arkadaşlar. Burayı açarak öncelikle enable diyeceksiniz. MetaMask cüzdanınızdan onayınızı vereceksiniz. Bakın şu anda Ethereum tarafında bütün işlemlerimizi bizler MetaMask cüzdanımız üzerinden yapıyoruz. Bunu bu şekilde öncelikle aktifleştireceksiniz. Daha sonra arkadaşlar buraya tekrar tıklayıp cüzdanınızdaki atomları arkadaşlar buradaki Ethereum tarafından da supply edeceksiniz. Yani buraya yatıracaksınız. Bakın benim Ethereum tarafına atomlarım aktarılmadığı için şu anda cüzdanımda yok arkadaşlar. O yüzden yapamıyorum. Siz buradan da supply işlemi yapacaksınız. Ve daha sonra borrow kısmına gideceksiniz.
Fakat öncelikle burada yatırdıktan sonra tabii ki şu collateral kısmını da bu şekilde enable butonuna basarak aktif edeceksiniz. Benim yatırımım olmadığı için şu anda aktif edemiyorum arkadaşlar. Buradaki collateral kısmını da aktifleştirdikten sonra borrow kısmına gideceksiniz ve buradan bir miktar atom tokenini arkadaşlar borç alacaksınız. Ben yatıramadığım için şu an borç alımı da yapamıyorum. Ve daha sonra repay kısmından almış olduğunuz borcun bir kısmını da geri ödersiniz arkadaşlar. Yani Ethereum tarafında bu şekilde atomu da supply ve borrow işlemleri yapın arkadaşlar. Benim tokenim Ethereum tarafına geçmediği için yapamıyorum. Son olarak atladığımız bir yer vardı sanırım. Orayı sizlere göstermek istiyorum. Tekrar Cosmos tarafına geri geldim arkadaşlar. Buradan supply kısmına geldim. Bakın bizler buraya elimizdeki tokenleri yatırmıştık fakat bir çekim işlemi yapmamıştık. Supply kısmından yatırımlar yapmıştık. Şu withdraw kısmını da kullanmak istiyorum arkadaşlar sizlerle. Burayı kullanmamıştık. Bakın hemen buradan yatırmış olduğumuz tokenlerin bir kısmını bu şekilde geri çekeceğiz arkadaşlar. Set gas kısmını hemen tekrar üç yüz bin yapıyorum. Approve diyerek onaylıyorum. Aynısını Juno için de yapacağım. Withdraw kısmına geliyorum. Withdraw diyorum. Hemen buradan set gas kısmından gaz ayarımı üç yüz bin yapıyorum. Onaylıyorum. Osmo için de yapacağım. Bakın buradaki withdraw kısmını da kullanıyoruz bütün tokenler için. Withdraw diyorum. Set gasımı hemen üç yüz bin yaptım. Onayladım. Son olarak Osmo için de yapacağım. Withdraw kısmını kullanacağım. Cüzdanımdan hemen gaz ayarımı üç yüz bin yaptım bunun için de approve diyerek onayladım. Evet, buradaki yatırmış olduğumuz tokenlerin bir kısmını da bu şekilde geri çekmiş olduk arkadaşlar. Withdraw kısmını da kullanmış olduk. Son olarak tekrar şu uyarıyı yapayım arkadaşlar. Videoda yaptığımız işlemleri sizler bir kere yaparsanız ödül kazanamazsınız. Sizler on iki saatte bir Discord kanalına giderek test tokenleri talep edeceksiniz. Ve daha sonra arkadaşlar her gün kullanmak üzere platforma gelerek platformu minimum bir hafta boyunca kullanmanızı, bu şekilde işlemleri tekrar tekrar yapmanızı ben sizlere öneriyorum arkadaşlar. Airdrop'u herkese vermeyeceklerdir. Bir ödül dağıtımı olursa herkes kazanamayacaktır. Platform üzerinde birçok işlem yapmış ve birkaç gün kullanmış kişiler kazanacaktır büyük ihtimalle. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bize bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.